Evet, merhaba arkadaşlar, ben İsmail ve bugün EA FC 26'da rekorumuzu kırmaya çalışıyoruz. Bildiğiniz gibi TOTY kartlar geldi ve bugün rekorumuz olan 189 takım reytingini geçmeye çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Toplamda 3 takım kuracağım. Sizlerden ricam videoyu beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Kanalımız için çok önemli. Şimdi gelin ilk takımımızı kuralım. Draft fişimizi hemen kullanıyorum. Haydi bakalım. Hangi formasyon gelecek? 3-1-4-2 var. 4-1-2-1-2 var. 4-3-3 defansif var. 4-3-1-2 var. 4-5-1 var. Buradan hangisini alalım? Yani ben buradan 4-3-3 defansifi alacağım. Kanatlı bir takımımız olsun. Ya Allah ya Bismillah diyoruz. Bakalım kaptanımız kim? Haydi bakalım, en yüksek rating challenge'de 95 PL ile başlıyoruz. Mükemmel bir başlangıç baba. Hemen aldım. Şimdi sol tarafa böyle bir Totti ver baba. Bana bir Totti ver şuradan. Güzel bir Totti ver dedik. 89 Haraslin geldi. Mecbur alacağız. Adam en yüksek rating. Geçelim şimdi sağ kanadımıza. Haydi bakalım buradan kim geldi? Bukayo Saka var ama Muhammed Salah 92 rating. Hemen aldık abi. Geçelim şimdi orta sahamıza. Haydi şuradan artık bir Totti ver baba ya. Bir Totti ver dedik. 85 Ndombele geldi. Atta geldi. Buradan kime alalım baba? Ndombele ile Atta'yı alalım şöyle. İtalya Ligi'nden devam edelim. Geçelim şimdi 6 numaraya. Haydi bakalım. Ratingi kaç gelecek? Yüksek rating dedik ama Gilmo geldi. Yapacak bir şey yok da abim. Gözünü seveyim artık. Böyle ikon mikon yüksek birini ver dedik. Casemiro geldi 89. Kevin De Bruyne de var. De Bruyne alalım. İtalya takımından devam edelim o zaman. Sol bekimize geçelim şimdi. Haydi bakalım sol bekten kim gelecek? Ulan şaka maka. Yani bir tane adam akıllı Totti gelmedi. Neyse buradan 87 Raum'u aldık. Sağ bekimize geçelim şimdi. Sağ bekten kim gelecek abi? Sağ bekten Bronze geldi 95. İlk Totti'miz geldi. Yani benim için de oyundaki ilk Totti'm. Yani Bronze. Aldık seni 95. Güzel. En azından çok yüksek rating abi 95. Haydi devam. Stoper hattına geçelim şimdi. Şuradan da bir Totti gelir mi? Gelmedi. Tarkovski'yi aldım. Yanına geçiyoruz hemen. Abi kimyamız çok kötü bu arada. Totti, yani Totti'den daha fazla ikon lazım bize. Yani burada bir şu ikisinden birini alacağım. Gabbia'yı alalım. En azından İtalya takımı. Devam edelim. Abi defansımız çok kötü. Kalecimiz Buffon değil, Angara geldi. Alacağız onu. Mecburuz buna. 92 rating kendisi. Ya şu anda takım ratingi 90, kimyamız 24. Yani kimyayı 33 yapmamız lazım ki 190 yapabilelim. Geçelim o zaman şimdi yedek hattına. Haydi artık şuralardan iyi bir oyuncu ver baba dedik. 89 Donnarumma geldi. Severiz abi. Güzel. Devam edelim haydi. Haydi. Yüksek reytingli bir oyuncu dedik. Archie Brown geldi. Mecbur alacağız 85. Yapacak bir şey yok. Abi orta sahamız çok kötü ya. Valla orta sahamız çok kötü.
Abi orta sahaya kimse gelmedi. Coli Di Marco'yu alalım şuradan. Ne olur ne olmaz. Geçelim şimdi sıradaki oyuncumuza. Haydi bakalım abi. Totti. Vermedi abi. Freigang'ı aldık. Yapacak bir şey yok da. Yani kötü bir şekilde devam ediyoruz şu an. Kim geldi? 90 Vitinha geldi. Aldık Vitinha'yı da kimya olarak hiçbir şekilde uymuyor takıma. Yapacak bir şey yok. Devam edelim. Babam bir ikon bir şey ver şuradan. 92 Haaland geldi. Yani mecbur alacağız. Yapacak bir şey yok. Haaland'ı aldık. Yedekte duracak. Sıradaki oyuncu. Abi stopere bir adam lazım. Stoper hattına Mateus geldi. Sen stoper oynayabiliyor musun baba? Oynayabiliyorsun. Baggio da oynayamadığı için Mateus'u alacağız. Bunda yapacak hiçbir şey yok abi. Bu mecburi. Mecburi bir hamle oldu. Buradan da şöyle yaptık. 4 kimya daha lazım. Sorun kim baba şu an? Şu sol kanatta bir sorunumuz var. Haydi bakalım. Devam edelim. Artık iyi bir oyuncuya ihtiyacımız var buralarda. Ya Allah ya Bismillah. Bakalım buradan kim gelecek? Abi iyi biri gelmedi ne yazık ki. Geçelim sıradaki oyuncumuza. Haydi. Haydi baba yüksek birini ver dedik. Vermedi ne yazık ki de. Babam. Ya gözünü seveyim, sol tarafa bir adam gelsin. Rafael Leao geldi. Baba sen sağda mı oynayabiliyorsun? Sen sağda oynayabiliyorsun da Leao bu takıma uyar. Burada kimya için mecbur Leao almam gerekiyor da 91 rating ya. Harbiden 91 rating Dembele'yi alamayacağız galiba. Çünkü sol tarafta oynayabilecek adam yok. Ne yazık ki vallahi yok. Rafael Leao mecbur aldık buradan. Sol tarafa ekleyelim. 6-1 kimya verdi. Yani bizim şu an bir ikona ihtiyacımız var ya. Gerçekten iyi bir ikona ihtiyacımız var. Bakalım gelecek mi? 190 rating olur mu? Thuram geldi. Tam da istediğim adam. Stoper oynayabiliyor musun? Oynuyorsun. Çok iyi. 93 Thuram geldi. Hemen ekleyelim. Artı 1 mi? Nasıl ya? Aha tamam güzel. 190'ı yaptık. Güzel. Rekorumuzu kırdık en azından. Rekorumuzu kırdık. Güzel. 10 numara 5 yıldız. Totti ile rekorumuzu kırdık. Şunları da bir öne götürelim. Belki bir 91 falan olur ya. Hiç belli olmaz. Vallahi hiç belli olmaz. Her an her şey olabilir. 91 daha olmadı. Muhammed Salah'ı da şöyle ekleyelim. Yok 91 bir türlü olmadı. Yapacak bir şey yok. Devam edelim. Bir iyi bir stoper verebilirse şöyle İtalyan. İtalyan vermedi baba. Yapacak bir şey yok. 78. En yükseğini alalım. Zaten bir şey de değiştirmiyor. Evet yani biz rekorumuzu kırdık. Kendi rekorumuzu kırdık. Yani öbür şeyleri de denedim ama ne yazık ki 91 rating olmadı.
Buradan da Arteta'yı seçelim. Arteta'yı seçelim. 190 rating. Biz hedefimize ulaştık. İlk takımda rekorumuzu kırdık. Bakalım ikinci takımda 191 rating alabilecek miyiz? Şimdi o zaman gelin ikinci takımımızı kuralım. Evet, ikinci takımımızı kuruyoruz şimdi. 15.000 jetonumuzu veriyoruz. Ya Allah ya Bismillah dedik. Formasyon ne var baba? Bir 4-2-4 gelmedi ya. 4-4-2 var. 3-4-1-2 var. 3-4-2-1, 4-2-2-2, 4-2-1-3 var. 4-2-1-3'ü hemen seçtik. Bakalım kaptanımız kim? Şöyle Totti ver şuradan. Bakalım 91 yapabilecek miyiz dedik. Ginola geldi. Ginola yani severiz ama yani alacağız. Yapacak bir şey yok. Kötü bir başlangıç. Forvet'ten devam edelim. Şöyle yüksek bir Totti. Haydi. Totti gelmedi. Ne yazık ki Totti gelmedi. Buradan Guirassy'yi seçiyorum abi. Guirassy'den devam. Sol kanadımıza geçelim. Haydi. Yüksek bir oyuncu dedik. Ronaldinho geldi 93. Mecburuz alacağız. Yapacak bir şey yok. Bakalım 91 takım rating yapabilecek miyiz dedik. Buradan Bukayo Saka geldi. 90. İyidir. Haydi bakalım 6 numaramıza geçelim. Artık şuradan iyi bir şey vermedi. Gravenberch'i aldık. Devam ediyoruz. Ya Allah ya Bismillah dedik. Declan Rice geldi 89. Totti'si var ama mecbur alacağız. En yüksek rating oydu. Sol bekimize geçelim şimdi. Sol bekten kim geldi? Van Aanholt var ama burada Olga Carmona'yı alacağız. 87 rating kendisi. Sağ bekimize geçelim şimdi. Burada abi bu ne ya? Bir türlü istediğimiz oyuncu gelmiyor. Buradan Volka mı kimmiş mi? Volka'yı aldık. Kendisini zaten çok severim. Rating olarak gayet yani <laughs> başarısız bir gün bizim için. Bu ne abi? Bu nasıl bir takım abi? Haydi kendine gel, bir Totti ver diyeceğim. Kim Min-jae veriyor abi? Enteresan. Çok kötüyüz. Gerçekten çok kötüyüz. Yedekten bir Courtois geldi. Courtois da yani hiç kimya mimya. Neyse yapacak bir şey yok. Alacağız Courtois'yı. Haydi. Çok kötü takımız abi. Bu ne? İkinci takım çok kötü başladık. Çok kötü de devam ediyoruz. Yani sol bek kötü, stoper kötü. Abi bak rekoru kırdık ama yani ikinci takımdan abi bunlar ne gözünü seveyim be. Dumfries'i aldık. Hadi. Allah Allah. Yok abi vermiyor. Vallahi vermiyor. Buradan da yani Di Lorenzo değil. Şu bacım geldi. Yani kötü devam ediyoruz. İkinci takımımız hiç beklediğim gibi olmadı. Şaka maka gerçekten. Yani bu ne abi? Yani forvete ekleyelim de bana bir tane Totti versen de bir şey yaramayacak abi.
Sokrates geldi. Rivaldo geldi. Ya Rivaldo sadece solda mı oynuyorsun? 10 numarada oynayabiliyorsun. Sağda oynayamıyorsun da 91'sin, mecbur seni ekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yani hiç memnun olmadım bir kadro şu ana kadar ilerliyoruz. Seni mecbur alacağız. Ginola seni şöyle forvete koysak değişmiyor. Devam abi. Devam. Yani Vedat Muriç severiz babam. İkinci takımımız gerçekten çok kötü ilerliyor. Yani artık Totti versen de hiçbir şey yaramayacak. 88 takım reytingindeyiz de. Yok baba. Yok bana vermiyor. Vermiyor. Ağzını kırdığımın oyunu vermiyor. Hiç de uğraşmayacağım, açık ve net söylüyorum. Yani bu takım 91 rating olmaz. Zaten kimyamız da başka bir olay da. Neyse hemen devam edelim abi. Hemen devam edelim. Üçüncü takımımızla, son takımımızla. Bakalım rekoru kırabilecek miyiz? Yani ikinci takım çok kötüydü. Hiç özetine özetine bakmayacağım abi. Geçelim hemen üçüncü takımımıza. Evet, bu videonun son takımını kuruyoruz. Yine 15.000 jetonumuzu verdik. Haydi bakalım. Bu sefer yani iyi bir şey gelsin dedik ve yine 4-5-1, 4-3 atak var. 4-2-3-1 var. Buradan hemen 4-3-3 atağı seçeceğim. Haydi abi, bu sefer şu Tottiler gelsin ya. Nerede şu Tottiler dedik. Garrincha geldi 92. Kötü değil. Haydi devam. Forvet'ten ilerleyelim baba. Artık şöyle yüksek rating gelmedi. Demek ki sonradan gelecek. Demek ki sonradan gelecek. Devam edelim. Sol kanattan. Haydi bakalım. Abi vermiyor şaka makaya. Bak yine Haraslin geldi ya. Baba senin kimya bir türlü olmuyor da neyse. Haydi bakalım sıradaki oyuncumuz Florian Wirtz. Devam edelim baba. Sakiniz. Yavaş yavaş bekliyoruz dedik. 88 João Neves geldi. Ekledik. Devam edelim. Yani enteresan. Totti'nin gelmemesi enteresan. Herkese veriyorsun. Bize vermiyorsun bir oyun. Vallahi yazıklar olsun. Bu sefer sağ bekten devam edeceğim. Haydi bakalım sağ bekten Bronze. Gelmedi. Koundé geldi. Sol taraftan devam edelim babam. Sol taraftan Batça var. Raum var. McCabe var. Yani buradan Raum'u aldık. Yapacak bir şey yok. Stoper hattına geçelim şimdi. Enteresan. Enteresan. Şuradan da bir Totti ver diyeceğim de vermiyor abi. İnatla vermiyor. Şaka gibi. Harbiden şaka gibi ya. Enteresan. Çok enteresan. Gerçekten çok enteresan. Yani bir tane Totti verdin, başka vermedin. Sana yazıklar olsun ya. Vallahi yazıklar olsun. Vallahi hiçbir şey demiyorum abi. Üçüncü takım da kötü başladık. Sommer'i buradan değil Ter Stegen'i alalım. En azından kimya otursun biraz. Belki sonradan oyuncuya gelir abi. Hiç belli olmaz. Haydi.
Haydi bakalım kim geldi? 91 Zanetti geldi. Bizim sağ beke ihtiyacımız var mı? Sağ beke de var. Sol beke de var. Orta sahada oynar benim adam. Hatta şöyle sol beke ekleyelim ya. Sağ bek değil, sol beke ekleyelim Zanetti'yi. Devam edelim. Babam iyi bir şey ver buradan dedik. Batça geldi. 87. Yani enteresan abi. Çok enteresan. Gerçekten. Yani bir forvet ver bari. Forvet de vermedi. Büyülü aldık. Allah Allah, enteresan. Yani ilk takımdan sonra adam akıllı bir takım kuramadık. Team of the Year bekliyoruz ama ne yazık ki vermiyor. Luis Figo geldi baba. Figo'yu alalım. Şöyle 10 numara bölgesine ekleyelim. Florian Wirtz'i forvete koyalım. Devam edelim haydi. Haydi bakalım, sol tarafa iyi bir adama ihtiyacımız var dedik. Nuno Mendes geldi. Team of the Year Nuno Mendes 97. Hemen aldım ben. Hemen aldım. Sol önde oynayabiliyorsun ama öbür tarafta oynayamıyorsun. Zanetti, seni de sağ tarafa ekleyelim şöyle. Hatta orta sahaya ekleyebiliyor muyuz Zanetti? Bir dakika. Aynen şöyle yapalım. Yolumuza devam edelim. Emin adımlarla. Haydi devam edelim. Yavaş yavaş. En azından bir Totti daha geldi ya. En azından bunu gördük. Devam edelim babacım. Yani bakalım kim geldi? Robin van Persie, Rui Costa, Di Natale geldi. Aldık, sol tarafa ekledik hemen. Artı 3 oldu. Şunları bir ön tarafa alalım. Şu anda reytingimiz 89. Bakalım yani nasıl oyuncular gelecek? Kimler gelecek? Batça stoper oynayabiliyor mu? Oynayabiliyor. En azından şöyle bir ilk 11'e koyalım seni. Ya Allah ya Bismillah. Haydi devam. İyi bir forvet abi. İyi bir forvet dedik. Vermiyor abi. Oyun ne yazık ki vermiyor. Yok baba. Vermiyor adamlar. Vermiyor yani. Yapacak da bir şey yok. Son oyuncumuza geçelim şimdi. Bakalım sondan kim geldi? Gelmedi yani. İyi biri ne yazık ki gelmedi. Yani ne yazık ki 3. takımda rekorumuzu kıramadık. Rekorumuza yaklaşamadık bile. Evet, bu videoda rekorumuzu kırdık. 189 olan rekorumuz şimdi 190 oldu. Bakalım bir sonraki draft videosunda 191 rating alabilecek miyiz? Sizlerden ricam videoyu beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Destekleriniz çok önemli. Abone olursanız, hype puan atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda hepiniz Allah'a emanetsiniz.